Aa. Beni burada kırk kez arasını bulamazsınız bunu.
Baro silah var mı? Hiçbir şeyim yok.
Daha bismillah.
Gel gel yanıma gel yanıma.
Yanında adam. Sanki öyle bir ses al.
Eyvallah.
Evet, ölme.
Ya olsun.
Bir saniye. Tam adam yok. Temiz.
Bir de aniden <laughs> çıkıyormuş inerken.
Çılsın T K S'm. Geriğim de var kas. Sağdan bir ses alıyorum da hocam olabilir mi ya hoca?
Olabilir.
Çünkü çok yak yani yakından da almıyorum da uzaktan da olur biraz. Neyse. Çıkarsa da vurur.
Otomatik sus isteyen.
Alırım.
M dört var burada.
M dört işaretle ben alacağım onu.
İşaretim de zaten.
Tamam, kimse alma.
Mavi işaret.
Okey.
Hayır.
Ee, uzatılmışa gerek kalmadı. Hızlı çekeyim mi?
Ulan şu map'ten de yarım kabza kalktı ya.
Bu map'te sen de yarım kabza yoktu kado. İlk başlarda varsa bilemem ama yoktu.
Nasıl? Hatırla kankam vardı, giriyorduk seninle yarım yarım diye geziniyorduk.
Kankam diğer maplerde var. Bu map'te hiç yoktu. Dikey vardı.
üç çanta var.
Ben yelek hariç. Çantam üç, kastım iki, yeleğim bir.
Ben de aynı. Kask iki, çanta üç, yelek bir.
üç iki bir bitirişi.
Bu rap
İki
Benim niye
diyebilir.
yelek.
çanta? Aha düşman.
İki yelek var. Yok düşman değil ya. Yanlış yaptım. İki yelek.
Okey. Hocam siz bana uzatılmış vereceksiniz.
Yok ki bendeymiş. Yanlış olmasın. Bende de yok. Olsa vereyim. Hiç yok.
Kim uzatılmış dedi o zaman? Allah Allah. Neyse.
Yani çıkartayım A K'den vereyim diyeyim de A K'de de yok.
Ya boş ver. Bizde, bende var ya, bende var.
Red Dot bulursanız alırım.
Ben sana şey verecektim. Otomatik susturucu verecektim.
İşaretim de var.
Ha evet, otomatik susturucu doğru, alırım onu.
Mete.
Doğru doğru.
Dışarıda. Dışarıda.
Burada ağrı var. Ben de kola çıkmıyor ya. Hep ağrı var.
Aldın mı şeyi?
Yolun sonunda.
Neyi?
Susturucuyu.
Susturucu almadım, alacağım. Nerede? Turuncu işaret herhalde.
Dur, yok yok gel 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 buradayım. Ben de üstümde.
Güzel, ben full üç oldum ya. İyi.
Dışarıya bıraktım.
Hemen geliyorum.
Kanka rahat olun. Bu eli win alacağız ve çıkacağız.
Tamam, iyi ki bir şey dedik ya.
Lazer buldunuz mu?
İşaretledim ya.
Mavi işarette ne var? M dört mü var?
Lazer.
M dört nerede? Kilisede.
Öyle bir yerlerde. Yukarılarda bir yerde.
İyi.
Ha.
Koca map'te bir komp yok ya.
Ben de komp bulamadığım için susturucu aldım. En azından ses çıkarmıyor. Bana beş elli altı lazım.
Kaç numarasın?
Atı lazım. Bomba atma, öldü adam. Ya. <laughs> Baba ne yapıyor ya? Takım arkadaşım bana kışkırtma yapıyor. Bak ben de bomba atacağım şimdi.
Ben bomba mı atıyorum?
beş elli altı var mı sende?
Bende mi?
Aha.
Yok.
Okey.
yedi altmış şey M dördü buldun mu?
Buldum da beş elli altı yok. M dört kıçı lazım bize.
Hadi hadi let's go ya, gidelim.
Bana da lazım.
Yani M beş elli altı yoktu sende.
Yok.
Ama dipçik lazım diyor. Yani M dördüm var, o yüzden de beş elli altım var.
Evet, vektör.
Vektöre lazım, vektöre.
Vektör oynuyorsun ya. Vektörde ne buldun?
Eğlence.
Evet. Tamam hadi gidelim, let's go. Hazırım. Dipçiğimi de buldum. Desenler de iyi, okey.
K N T susturucu var isteyen varsa.
Alırım.
Bende var.
Yerim yok.
Geliyorum ben.
Arda bize yordu, gelsene.
Buraya tutayım gelirim.
Uzatılmış hızlı çekim.
Alırım.
Tamam.
Şey yapalım mı? İki iki ayrılalım mı? Ben hocam
Susturucu
ben hocamla olayım, siz ikiniz Arda ile Mücahit abi ha?
Ben hocam benim yanımda. Sen Arda'nın yanına git.
<laughs> Yok hocam, hocam gelin aşağı. Boş verin onları. Ne yapıyorsa yapsın onlar.
Ya beraber oynayalım ya. Boş verin. Hep beraber. Anca beraber, kanca beraber.
Yani en mantıklısını söylüyor ama takım uyumak istemiyor işte.
Headshot atarım ben ona ya.
Dağılabilir.
Ya kafana göre hareket edeceksen de ki ben sizleri sevmiyorum.
Yok yok.
Ben kendi halime takılacağım de. Olsun bitsin. Haksız mıyım hocam?
Ben mi?
Doğru, doğru söylüyor.
Yok ben söylüyorum ya hani. Diyor ki ben takım oynamak istemiyorum. Squad oynarım ama ben sizden bağımsız oynayacağım. Ben sizleri sevmiyorum diyorsa kendi halini oynasın.
<laughs>
Yani madem ayrılmak istiyor, Bogor'a yöneliyor daha da çok ayrımcılık yapıyor.
Bazı
Aynen öyle.
Aa,
Beğenmiyorsan kardeşim.
Ayda.
hayır.
Ayda hocam gördünüz değil mi ben?
Sen bizim aim'imizi mi beğenmiyorsun ha? Sen,
Hocam nasıl alınıyor bak.
Yani bir bir numara ismi
sen spor sen söyle.
söyle, sen söyle.
Söyleyin hocam, siz söyleyin. Öncelik sizindir.
Estağfurullah. Yani sabahtan beri bir numara adam deviriyor orada. Eğimine güvenmiyor musun yani Mete? Onu mu demek istiyorsun?
Ha? Sen Sparrow'un pusmasını hiç gördün mü? YouTube'a yükleyince aklın çıkar. Hiçbir şey görmediniz. Size yemin ederim kaç yıllık oyuncuyum. Sparrow kadar pusucu adam görmedim.
Z Suat mı?
Z Suat alt etmiş <laughs> Bogor şeyin yanında. <laughs>
Kim ateş ediyor lan bana?
Headshot attım bak.
Headshot. Size nereden sıkıyor?
Kaskımı yeleğimi mahvetti ya. Kaskımı yeleğimi mahvetti.
Sen de benim kaskımı aldın.
Nereden sıkıyor? Nereden? Ne oluyor lan?
Bak yerime niye sıkıyorsun şimdi? Ne yapıyorsun ya?
Allah Allah.
Akıllı ol.
Siz birbirinize mi sıktınız hep?
Evet.
Ne için?
Akıllı ol. Bilmiyorum, bana ateş etti, ben de bunu bayılttım.
Hmm.
Ben sana sıktım mı? Sen bana direkt karla headshot attın.
Takım düşmanı.
Headshot atmadım ben. Sen benim yeleğime bak ne yaptın. Aha bak ikisini de atıyorum şimdi.
Bak bot botu orada öldürüyor, siz de birbirinizi öldürüyorsunuz.
Bekle.
Gelin botları öldürelim.
Aynen ya. Hocam çok haklı.
Kaskımı ver, kaskımı.
Hocam,
Botun kaskına vurma.
Kaskımı ver bak bir daha bayarım.
<laughs>
üç saniyem var. iki. bir.
hocam şöyle bir şey yapsak. Siz bizim hocamızla bir konuşsanız bir sözlü not olarak ek puan <laughs> olmaz mı bir dinden? Hani az çok tanıdınız siz beni bir eğimden yola çıkarak işte iyi öğrenciler falan.
Vallahi kaskına vurmadın inşallah. Vurduysan hiç konuşmam.
Ya öyle yapmayalım ama.
Tamam, temiz temiz.
Yani spreyi düzeltmeye çalışıyorum.
Ee, üniversite mi?
Yok, lise.
Lise.
Lise dokuz.
Bu arada e, elimde kardona kaldı. Hiçbir şey çekmiyor. Ayda.
Silahı at öyle al. Silahı atacağım.
Kanka gene gene almıyor hiçbir şey.
Silahların yerini değiştir.
Silahların hepsini attım. Düzeldi. Silahların hepsini bıraktım yere. Eklentileri çalmazsak hocam.
Bakayım güzel loot var mı? <laughs>
Bana kas lazım.
İhtiyacımız vardı.
Kas lazım.
Yok eyvallah eyvallah.
otuz iki. otuz iki canı var.
Harbi adamlarla mı şey yapıyorsunuz yoksa?
Headshot atacağım. Yok biz kendimize <laughs> kapışıyoruz. Bana kask gerek lazım.
Hayır gitti bana direkt headshot attı. Bak ben onu yakında sıkıyorum. Ayağını biraz sıkıyorum. Hani değmiyor bile.
Ne?
Ee, sarı,
Geldi bana direkt headshot.
Bıraktığım kaskı gördün.
Geldi bana. Geldi bana direkt headshot attı. Durup dururken. Sen bana
sarı işareti temiz iki var.
Hocam ben sizi sevdim ha.
Çok az bir şey eğim verdi. Bak çok az bir şey eğim verdi.
Eyvallah.
Affetmedi.
Bir sözün adına kayarsınız artık bir on on beş puan.
Benim okulda olsa her türlü hiç sıkıntı yok. Zaten ben sözlü notlarına böyle şey yapmam yani. Direkt veriyorum hepsine de.
Tamam hocam, sizin okula ben bir ara uğrayayım. <laughs>
Ben bir ara
Arda haberin olsun e, hoca ortaokul okulu. Lise değil.
Ortaokulda beni okutmuş olur. Sıkıntı yok. Ben okuttu deyip geçeriz.
üç kask var temiz, hızlı olan olur.
Alırım. Geliyorum.
Enemy!
Ya hocalara bir gözdağı verse yeter işte. Çalışkandı falan filan desin geçsin.
Veliyim diye gelip konuşayım mı? Ben de öğretmenim, ama velisiyim.
<laughs>
Ben de sizdenim falan böyle ayar çekeyim.
Ne kuru bir oyundu ya bu böyle.
Harbi ya.
Bir tane kilim var ya.
Mete, Mete geç karşıma.
Niye?
<laughs> Fightlayacak mısınız?
Kar, kar alacağım eline. Kar Fight Legends.
Tamam hocam gelin, ayıpsınız.
Gelin tava fight'ı.
Tamam ben çadırlardayım.
Tamam biz hocayla...
Madem bir fight olacak.
Hocam durun, yeni kastı çıkaralım bak. Kastı daha yeni buldum.
Tamam. Tamam ben de doğru söylüyorsun. Ben de çıkardım.
Siz karışmayın tamam mı? Biz hocayla kapışacağız. Hocam hazır mısınız? Hocam.
Heh, tamam.
üç,
Para.
Hazırım.
iki, bir başla.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dursana. A R mi şey mi?
M dört A R.
Tamam. Tamam.
Kanka bunlar ne yapıyor? <laughs>
Başla. Meteciğim lütfen.
Ben tek... <laughs> Hocam ben bir tane mermi attım, siz bütün ailesini attınız o merminin.
İşte hoca olmanın önceliği, eğimi.
Ayıp. Hocam gelin bir daha, gelin gelin.
Tamam.
Adı üstünde bak, hoca hoca. Usta yani.
Kask yok değil mi?
İkisini de bir nak edeceğiz var ya seninle şu an.
Geçin hocam bir daha.
Tam düştükleri gibi.
Ne yapıyorsun ya? Of ama üç defa bayıldım ha harbi. Of.
Ben de hocaya nak edeyim.
Kask yoktu bak kanka.
Siz şimdi kendiniz kapışın be.
Ha, ayıp ama.
Yürüyün gidin aa.
Oğlum fişek atmışlar lan.
Şöyle
Git o zaman bir şey.
Hadi gel biz fişeğe gidelim.
de bir de neydi atayım.
Gel. Az bak. Yeleğimi meleğimi kaskımı her şeyi mahvetti.
Ne yapayım? Ne yapayım? Tövbe ya.
Tamam bu savaşı bitirelim hadi.
Kaldır beni az.
Tek yakın.
Tamam tamam düşürmeyin daha. Oyuna odaklanalım. Eğer herkes kapışacaksa herkes bir köşeye geçsin.
Yok düşürmeyeceğim.
Eğim legend.
Öldü öldü. Öldü öldü.
O kask gerekmeyecek de. İkisini de paramparça etmezsen bu adam hiç ödemez.
Tamam.
Kask temiz, yelek berbat. Hadi fişe oynayalım ya.
Sen ne yapacaksın Paro? Paro hırslı.
<laughs> Öğrettin.
Sendeki kask var ya. Sıfır değil mi?
V S mi atıyorsunuz?
Benim şu anki kaskıma yap.
Tamam, ben de V S atmak
Yeleğime.
Tamam sen.
isteyen var mı?
<laughs> Aa bak burada var.
Oo.
V S atmak isteyen? <laughs> Şimdi şaka ciddiye döndü.
Oha lan.
Kaldır lan beni.
Ha bitirme olmasın, bitirme olmasın.
Tamam, bitirmek yok.
Bitirmiyoruz ki.
Şimdi
La kaldır. Kaldır hemen.
He?
hadi gel V S benle kapışın. Ka- kaskı çıkarıyorum. Ne oynuyoruz, A R mi? Kar mı? Benle kim kapışıyor? Kim kapışıyor benimle? İsim verin, isim. Direkt başlamayın.
Hocam orada mısınız?
Benle kapışan var mı?
Ya siz ne yapıyorsunuz? Ben aksiyona gidiyorum.
Hocam gitti. Bak birbirimizi düşürmeyelim yoksa dördüncü kez düşersek kaldıramayız. Sen beni üç defa baydın, ben de seni üç defa baydım.
Birinde Groza var.
Hocam gitti.
Birinde Groza var.
Gelin. Bekleyin onu. Birin...
Aa öldü. Grozalı öldü.
Ben bek ben bekliyorum bekliyorum.
Mete sen onu bekle. Bekle bekle. Kaskını yere umarım.
Kaskı demeci değil.
Yeme, yeleğine dokunmadın umarım. Bende yelek yok. Umarım yeleğe gelmemiştir. Dua et. Hayır ya. Headshot at şunlara.
Tam dedin attım. Oo, level üç var, gel. İşte bak, her şeyde bir hayır vardır kanka. <laughs> Taze bir de.
Alırsa indiririm bak. Bu iki edecek.
Ne olursa?
Mete alırsa indiririm. Hani yelek?
En altta.
Oo, hoca yanlışlıkla lobiye dönmüş.
Oo, nasıl yapmış onu? O zaman öldürüp lootundan beslenelim.
Yapma. Kaskını ben alırım.
Bekle dur dur sıkma. Alt dört yapıp geri gelebilir. Gelebilir yani.
Kanka lobiye döndükten sonra alt F dört çeksen olur. Adam artık lobiye dönmüş yani.
Bacaklarına sıkın oğlum.
Öyle yaptık.
Kaskı çektim.
Çek.
Alan çok fena vuruyor lan.
Hadi. Altı kişi mi ne kalmış? Bir kişi tek kalmış. Bir takım var. Bir de bizden var galiba. Bir biz. Bir takım, bir tane de tek kalmış herhalde.
Nereden biliyorsun? üç üç iki olamaz mı?
E tamam öyle dedim.
Tamam tek kalmış diyorsun ya. Tek kalmıyor ki üç üç ikide.
sekiz kişi var diyordu ya, şöyle hesapladım. Üçünü biz saydım.
Üçünü sayarsın tabii.
Şu an.
Beni niye saymıyorsun? Tamam.
Aha hocam seni öldürdüler.
Ben size bak Arda ne dedim? Gelir dedim değil mi? Sen gelmez dedim.
Bir dakika, bitiren kimdi?
Ben de öldüm.
Bir dakika, benim yanımda bitiren kimdi?
Tamam.
Ha
Kardeşim ben bayıldım.
Bir dakika, bir dakika.
bitirdiler bir de.
İsparo mu bayılt? Sen bayıltmışsın. Önce sen başlatmışsın.
Ben bayıldım.
E tamam, dedin ki bana, sen bana dedin ki gelebilir.
Ben hiç oralı değilim.
E ben dedim ki bilmiyorum dedim.
Evet.
Gelmeyi de bilir. Sen de nak ettin, etmeseydin. Ben etmeyecektim. Seni dinliyordum.
Nak da etmezsin hakikaten ya.
Zaten gelse de yetişemezdi.
Meta yaptı abi.
Safe'e safe'deydi.
Tamam ben yaptım aynen. Bilmiyorum dedin ya. Ben tamam. Hocam benim suçum boş ver. Aynen ben yaptım.
Yok yetişseydi de zaten ölecekler türlü.
Hadi Win'in.
Alanda kalıyor.
Evet, her türlü.
Şaka yapıyorum zaten.
Böyle fedakarlar arkadaşlar lazım ya.
Kapı, kapı çaldı ya. Ona bakayım derken.
Hocam peki siz nasıl lobiye döndünüz?
Ha?
Siz nasıl lobiye döndünüz?
Bir dönmedim ya. Tam basacaktım dedim belki bunlar ölmemiştir daha. İzleye bastım. Ölmemişsiniz. Bot hepsi ya. Vurursun.
Yok yok bir takım var.
İki kaldı da. Yok üç kaldı.
Drop'u görüyorum.
Oğlum benim orada ya. Gittiğin yerde.
Bu adam gerçek mesela.
Nak ettim birini oradan aldım.
Bir kişi kaldı. Ben şu drop'tan kaskı alayım da rahatlayayım.
Düşünsene. Sonda kalan çocuk gelip hepimizi alıyormuş.
Alabilir.
Ya da hileymiş.
Hileyle alıyormuş.
Ba- Bize oldu o hile. Çevir attı adam. Ama hile diyor.
Bu safe de birazcık büyük ya. Oha abi, böyle bir şanssızlık olamaz ya.
Araç bulun la ba.
Hocam bir bana bir bassanız.
Oo, yakışır.
Ne yapacağım biliyor musunuz hocam? Ya oğlum. Şaka mı yapıyorsunuz?
Kullanamadan.
Neyse.
G G.